Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Bugün sizlerle birlikte fitleyen bir takımı nasıl taşırız onu göstereceğim. Üstüne üstlük first pick'ten Fanny aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir durduk yere birisinin main'ini banlamışlar falan. O da öbürünü sövüyor, o öbürünü sövüyor falan. Baya baya bir şu an kavga durumu var. Ve ben bu picklere şu an first pick'ten Fanny çektim. Bu arkadaşları bir güzel taşıyacağız. Siz de bu tarz takımlar geldiğinde, bu tarz fit takımlar geldiğinde tek başınıza nasıl oyunu taşırsınız onu göstereceğim. Zaten gördüğünüz gibi şu an troll pick alıyorlar. <laughs> Bakalım. Gördüğünüz gibi buralar bayağı küfür ediyorlar birbirlerine. Yani ben size tamamen göstermek amaçlı şu an pick ekranında açtım videoyu. Bakalım bunları nasıl taşıyacağız? Tilt olacağız mı, olmayacağız mı? Ben tilt olmayacağım ve rahatça taşıyabileceğimi düşünüyorum. İstedikleri kadar fitlesinler. Counter da çekiyorlar. Çok güzel, çok güzel. Üstüne üstlük bir de bunlar varken first pick'ten çektim. Yani challenge'ın böylesi kardeşim, böylesi. Layla'yı da çekti. Oh mis kardeşim. Sen ne çekiyorsun? <laughs> Fanny Bnasal 100, 100 Metiş Örenz %0. <laughs> Abi ben Suriye'den geldim. Al kardeşim sen de ADC al. Senin de main ADC'ymiş. Al kardeşim. Hayret, hayret. Harbiden hayret. Şimdi 50 kere söyledim ama yine söyleyeceğim arkadaşlar. Elim mikrofona falan gelecek. Kulaklığım yok. Haberiniz olsun. Tilt oluyorsunuz. Ne olursunuz olmayın. Diyelim. Ben bir anlık neden sustum ya? Bu arada video biraz gecikti. Özür dilerim. Bugün dışarıdaydım. Tıraş falan olmam gerekiyordu. Bayağı papaz olmuştum. Bir tıraş falan oldum biraz. Dışarıda vakit geçirdim. Videoyu biraz geç attım da yani attım attım diyorum. Şu kendimden olan eminliğe bakar mısınız? Bir insan maçı taşıyacağına yani bu kadar inanır ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Bence olur. Arkadaşlar bakın bu kadar emek veriyorum. Bu kadar zamanımı ayırıyorum. Böyle bir adamları taşıyorum sizlere bir şeyler katmak için. Siz de bir like'ı çok görmeyin. Bu arada geçen gün verdiğiniz tavsiyeler için, videoya attığınız like sayısı için gerçekten hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesine o kadar yardımcı oldu ki o like atmanız, o yorumlarınız. Bunu her videomda yaparsanız gerçekten inanılmaz yerlere geleceğiz. Çok önemli bir şey. Bunu sürekli söylemeyi sevmiyorum. Böyle bir iki kere söyleyeyim. Sizin aklınızda bulunsun. Siz yorumlarda birbirinizi teşvik edin. Ama gerçekten çok önemli. Bu arkadaş birazcık biliyor. Solo girdim. Solo girdim. First pick'ten Fanny aldım. Üstüne bir de takımı taşıyorum. Takımda fit var falan. Bu nasıl video lan böyle? Çılgın bir video yemin ediyorum.
Normalde ben çoğu videosu ve Lancelot videosu çekecektim. <laughs> Baktım fit takım var. Benim aklımda böyle fit takımı Fanny ile first pick'ten alıp taşıma fikri falan vardı. Öyle şeyler düşünüyordum. Bakın gördüğünüz gibi iki kişi aynı yerde takılıyor reisler. Şimdi bu Ghost'ten buff'ını alıyor. Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Şunu şöyle kestik. Bu bir. Buna uğraşmayacağım. Şu anlık uğraşmayacağım buna. Ben şöyle şu midi bir iteyim. Hop dodge kardeşim. Hop orada değilim. Orada değilim. Orada değilim ya. Vallahi Allah. <clears throat> Şimdi redimizi falan alalım. Bu maç takımda şu an tamamen sanki tek başıma girmişim de tek başıma oynayacakmışım gibi oynayacağım. O yüzden aşırı tryhard moddayız. Aşırı sert ve haşin oynayacağız. Sen neden geriye döndün? Neden döndün? Dönmeseydin keşke. Neyse. Bize çok zaman kaybettirdi bu arada. Rakip ADC'nin ve Ghost'un üstüne oynayacağım ağırlıklı olarak. Çünkü maçı taşıma potansiyeli olarak onlar biraz daha öne geçecektir. Snowball olmaya çok yatkın iki şampiyon çünkü. Biraz dikkatli olmamız lazım onlara karşı. 50 saatte orman alıyoruz. Mükemmel. Gossen mi? Dedim lan Gossen değilmiş. Mia'ymış. Bir an öyle bir gördüm ki o efekti. Selena'mız az çok oynuyor. Bakalım neler neler yapacağız. Bu arada oğlum Filiz dediler. Franco falan adam çekiyor lan. <laughs> İşe bakar mısın? Şu buff'ımı bir alayım. Tapta ne oluyor? Gossen savunma yöntemine dönmüş. Zaten Gossen'e bu aralar full savunma orman itemi dönülüyor. Ben o ADC'ye fokuslanmak istiyorum. Yanında Akai var. Ama şöyle açılmadı hiç. Hiç de zorlamaya gerek yok. Tamam kardeşim, biliyoruz zaten onu. Vallahi biliyorum. Akai hala 3 level. Gossen ses kasamıyorum. Buff'ını aldı. Şimdi orayı alıyor. Tamam. Akai 4 olmadan bir denemede bulunalım. Bulunamıyoruz ki. Çok şey bir şampiyon ya. Yani Fanny ile karşısında oynanması en zor ADC'lerden Wanwan. Çok kıvrak çünkü. Yerinde durmuyor. Zorluyor bizi. Harika oyun mu? Bir de harika oyun atan bir kardeşim var karşıda, güzel. Ben neden ekran kaydını kapattım yine ya? Öf. Ya yine kapattım ekran kaydını. Ben mi kapatıyorum yoksa kapanıyor mu? Saklama alanım mı yok? Anlamadım ki. Umarım vardır. Şu an bizi geri düşürecek bir hareket bile tilt eder yani.
Bu arada ne botu alırız biz bunlara? Biz bunlara bir bence büyü direnci botu alırız. İki tane de stun var. Ufak bir zırh itemiyle o Wanwan'ı counterlarız. Wanwan zaten ultisi dışında pek vuramıyor ve ultisini counterlayabiliyoruz rahatça. Çok da vuramaz. Zaten pasifi vuruyor o hero'nun biraz. Ares havlayacaktır. Ares zaten her videoda havlıyor. Her videoda bir şekilde havlıyor. Tüm gün havlamıyor. Benim video açmamı bekliyor. O da öyle bir köpek. Ne yapalım? O da öyle bir köpek. Oğlum biz bayağı fitleyecekler falan dedik de bunlar fitlemiyor. Bunlar beni taşıyor lan. Bu ne oğlum? Oğlum siz kavga etmiyor muydunuz? Biriniz AFK kalıyordu, öbürü fitliyordu falan. Troll pickler aldınız bu yüzden. İlginç. Şu savunmasına bakar mısın? Neyse. Midi açar mıyım? Bence açarım. Bak bak 200 IQ reisi görüyorsunuz mu? Bak dolanıyor. Arkadan minyon kesmeye geliyor. Tamam. Kuleyi biraz vurduk. Wanwan bu arada sıkıntı. Akai de yanında oynuyor. Senin çarpın yok. Sen deneme yapacağım. Ben de onu alacağım. Şu Rabi'ye bir gidelim. Hadi bakayım. Çok güzel oynadık be. Mükemmel oynadım bu arada. Harika oynadım. Hemen serisinden base kardeşim. Bot motor. Neden motor? Çünkü Mia turtle alıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, manyak ya. Buff'ımız yok ama oynarız. Bir saniye. Ya yine video kapandı. Saklama alanım dolmuş. Adamı kesemedim. Neyse ki ölmedim ya. Lan buff'ım gitti bir de bu yüzden. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım ya. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Ya iki video çekiyorum, saklama alanı doluyor. Bir de 64 GB yani nasıl yetmez ben anlamıyorum ya. Yapmayın, yapmayın kardeşim. Acıyın bana. Acıyın bana. Tamam güzel. Buff'ımızı aldılar bu sırada ya. Şu an var ya 7 kilim falan vardı. Bunlar yaşanmasa 7 kilim falan vardı. Bu arada esaret alsalar da almasalar da ben bu el Kanosamış alacağım. Almak istiyorum. Evet 3'te 3. Mia aşırı trollüyor. Layla desen Layla yani bu.
Düzgün bir tankımız yok. Midi tutmaya o kuleyi de açsınlar, öyle gideceğim. Şu an o kuleyi tutamayacağım zaten hiçbir şekilde. Onlar o kuleyi de mi oynayacak? O kadar değil çünkü buff'ım çıkıyor. Buff'ıma gelecekler. Beşleyecekler hatta buff'ı. Bakalım ben bu maçı nasıl kazandıracağım. O ekran kaydının kapanması, aksilikler falan baya kötü oldu bu arada. Çarpının olduğu adam burada değil. Tamam. Ben bu buff'ı aldım. Darlamadılar. Güzel bu arada. Benim için güzel. Rakip hata yaptı. Şöyle alalım. Van Van'ın build'ine bakalım bir. Doğa rüzgarına dönüyor. Sıkıntı yaşayacağız. Zor maç. Zor. Tamam, çok güzel. Çekse de bir şey olmaz ya. Ölmem. Hemen tapı itmemiz gerekiyor. Ben şu tapı bir iteyim. Şu kuleyi biraz vurayım. Rakibin biraz dağılmasını sağlamalıyım. Mid'de dönecek T F'lerde şu an aşırı aktif bir rol oynayamam. Bu arada direkt doğa rüzgarını bitirmiş. Ama bastı doğa rüzgarını. Canı da full adamın. Okey. Şöyle bir şey yapabilirim ama. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Güzel hasar kardeşim. Harbiden güzel hasar yani. Şimdi Ayaz alacağım. Van Van'ın saldırı hızı yüksek. Van Van'ın saldırı hızını counterlamamız gerekiyor. Zaten canınız ne kadar yüksek olursa olsun vuracak. En azından saldırı hızını düşürelim ki ultisi bize o kadar inanılmaz hasarlar vurmasın dediğim satış gaming kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Sattı bu arada. Kendine fazla güvendi. Ultisi vardı da o kadar hızlı ultini açamazsın. Şu an buff'ımı almam lazım. Alayım. Aynen. Lan çarpı nereye attım? Güzel. Tapa gidiyor. Of, her yerden lane geliyor ya. Çıldıracağım ya. Bu ne? Tapta olay var. Nereye yetişeceğimi şaşırdım yemin ediyorum. Geldim. Senin dibine dibine girersem ben seni keserim. Çok güzel. Çok güzel. Esaret alan var mı? Hala yok. Çok güzel. Aa, Van Van geliyor. Tutunun lan o Van Van'ı. Hadi tut oğlum o Van Van'ı. Tutmana gerek var mı? Q'su yok. Bir şeyler yaparım sen. Kayıtlıyor şu an. Nasıl bir şey yapabiliriz? Oğlum nereden biliyorsun ya?
Allah Allah. Nereden biliyorsun ya? Manyak ya. Kafama kafama geliyor. Hayır böyle şey bir şampiyon da değilim ha. Yani hasar olmayan bir <laughs> şampiyon da değilim. Dönüp tek atabilirim. Korkmuyor reis. Güveniyor kendine. Dedim. Bu da 50 skill'de bekliyormuş. Çok güzel. Yapma. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya geleceğimi düşünmeyecek. Buff'ıma dönmem lazım. Aynı zamanda bir tane de Athena almam lazım. Athena alacağım. Hasar konusunda aslında hasara ihtiyacım var. Midas mı alsam? Midas alayım ya bence. Ama cana ihtiyacım var sanki biraz. Canımız yok hiç. Can değerimiz düşük. Şu Akai'nin bir ultisini almam yok mu? Bence var. Hadi bakayım. At oğlum ultini at. Mezara mı götüreceksin ya? <laughs> Atmıyor ya. Manyak. Ne oluyor orada? Kardeşim Allah için acele etmeyin TF için. Benim TF'de çok doğru oynamam lazım bu arada. Ultisini atsa biraz rahatlayacaktım. Atmıyor. Aha attı bu arada. Öyle bir yerden girmeliyim ki rakip beni gördüğünde çaresiz kalmalı. Dediğim gibi de oldu. Çok güzel, çok güzel. Arkada Van Van var. O Van Van'a şu an değil. Helal lan. Oğlum ne vuruyor lan Mia? Bu ne oğlum? Mia videosu çekeceğim. Bir şey diyeyim mi? Sen Lord'a gir. Bak sen Lord'a gir. Sen Lord'a gir. Ben tapı açayım. Burayı açtıktan sonra Lord'a geleyim. Aa, mid'i de açabilirsin. Gayet mantıklı. İki inhibitör birden açarız. Buradan sonra direkt ben şeye dönerim. Gel. Geldim. Oğlum biter mi lan? Biter bu arada. Biter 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 biter. Bitti. <laughs> Maça bak. Maça bak ya. Bu ne? Oğlum bu kadar hızlı bitebilir mi? Fit var takımla nasıl hızlı bitti? Bir şey diyeyim mi? Ha, çok doğru oynadım bu arada. Yani harbiden doğru oynadım. Bakar mısınız? Şu skorlara bakar mısınız? Bak. Biri 2 3 5, biri şey. Adam Mia ile %9 hasar vermiş. Franco ile aynı hasar. <laughs> Lan lan lan. Arkadaşlar bir video denemesi daha yapacağım. Eğer olursa zaten yeni maça geçeceksiniz. Eğer olmamışsa da video burada bitmişse özür diliyorum, çıkartamamışımdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum.